Aşırı yağışlar nedeniyle Zeytinliova Sünnetçiler Mahallesi arasında bulunan Köşk Yolu aşırı su ve sel baskını nedeniyle zabıta ekipleri tarafından geçici olarak trafiğe kapatıldı. Birçok kırsal mahallede ise araziler sular altında kaldı. Manisa merkezde dün akşam saatlerinde etkili olmaya başlayan ve devam eden kuvvetli sağanak yağış sonrası birçok cadde ve sokak su altında kalırken devlet su işlerine ait sulama kanallarının geçtiği mahallelerde herhangi bir taşkın yaşanmaması için Manisa Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ ekipleri akşam saatlerinden bu yana yaşanabilecek tıkanıklıkların önüne geçmek için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yükselen su debisi ve akıntıyla geçen pislikler ekipler tarafından temizlenerek yaşanabilecek su baskınlarının önüne geçiliyor. Ekiplerin çalışmaları aralıksız devam ediyor.